İyi geceler, hoş geldiniz programımıza.
Kaynatan telefoncu varmış, buradan alalım dedi. He, ben sevinir dedi. Doktor abi, benim komşu beni çarşıya çıkardı. He, diğer kız da cep telefonu kız buradan alalım dedi. He, ben sevinir dedi. Benim komşu beni çarşıya çıkardı.
Efendim?
He, diğer kız da cep telefonu kız. Kaynatan telefoncu varmış, buradan alalım dedi. He, beni de al dedi. He, ben sevinir dedi.
Bana mı diyor? Evet. Yalan söylüyorsun. Ben de adam gibi konuş kardeşim. Böyle bana mahkeme şeyinde gibi konuşma. Man- manyak mısınız siz beyler? Artık senin kuralına göre oynayacağım. Bel altına giriyorum. Ben seninle tabii aynı seviyede değilim. Biraz ders alın kardeşim hayattan. Ha! Nesin sen kardeşim o zaman? Çıkmış bir kaşıksın kardeşim, özür. Ha! Bana yazıklar olsun be. Lan dört sene önce bak yalana bakın. Ahlaki yalana bakın. Allah seni nasıl bildiyse öyle yapsın. Ha! Sen her şeye müstahakmışsın be.
Hocam bir sözü alabilir miyim?
Az bile gelmiş başına be. Sen Allah'ın tokadını daha yememişsin.
Hocam bir söz alayım.
Daha da yiyeceksin. Ha! Rezil ettin. Aileni de rezil ettin. Türk sporunu da rezil ettin. Yazıklar olsun sana. Ha! Kıvırma. Gel üstüme gel. Ver. Beş onda sana veririm. Yatarım da gider altı ay. Ama içtiyse yatarım, adam olur çıkarım. Ver! Şimdi utanmadan gelip bana burada pabuç kadar dil çıkartıyorsun be. Bundan sonra rüyanda bile korksan, görsen rahatsız olacaksın. Beni daha konuşturma. Dikkat et konuşmalarına. Çok sinirlenmiş oldum. Ha, şimdi rahat mı? Ben merak etme, hep rahatım Şekipciğim. Gül gül sen de.